Şimdi Cordoba, Carlos Eduardo Cordoba'ya doğru, offside yok. Kaleciyle karşı karşıya pozisyonda. Alanyaspor gole gidiyor. Boş kale ve top ağlarda gol. Eren topu ağlara gönderiyor. Kontra atakta Cordoba'nın pası, Eren'in golü. Alanyaspor bir sıfır önde. Dakika on yedi. Bir anda savunmanın arkasına gönderilen top Eren Cordoba'ya sarılıyor. Eren'in mutluluğu. on dokuz yaşındaki genç futbolcu Venezuelalı santrafora gitti, sarıldı. Al da at dedi takım arkadaşına. Genç takım arkadaşına. İşte burada kendisi de vurabilirdi ama bir ikramda bulundu ve topu ağlara gönderen Eren oldu. Eren Altıntaş, dakika on yedi. Alanyaspor bir sıfır önde.